Fırat Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü öğrencileri tarafından kadına şiddet ve kadının toplum içindeki konumu bir dokunuş konulu sosyal sorumluluk projesinin tanıtımı yapıldı.
Fırat Üniversitesi İletişim Fakültesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü öğrencileri tarafından Kadına Şiddet ve Kadının Toplum İçindeki Konumu Bir Dokunuş konulu Sosyal Sorumluluk Projesi'nin tanıtımı gerçekleştirildi. İletişim Fakültesi Konferans Salonu'nda düzenlenen etkinliğe öğretim üyeleri, öğrenciler ve davetliler katıldı. Sosyal Sorumluluk Projesi'nin amacından bahseden Halkla İlişkiler Bölümü öğrencisi Meryem Parçacı, projede kadınların savunma sporlarını öğrenmesi konusuna dikkat çektiklerini söyledi.
Kadın denilince akıllara basma kalıp roller gelir. Bu roller kimi için anne, kimi için eş veya kardeş gibi rollerdir. Oysaki kadının bir birey olduğu ve hayatın içinde kadına biçilen rollerden daha fazla yer kapladığını unutuyoruz. Üzülerek hatırlatmak isterim ki toplumun bir kesiminde ise bu rollerin dışına çıkan kadınlar gerek fizyolojik gerekse psikolojik şiddet kullanılarak baskı altında tutulup kadının rolü belirleniyor ve adeta kadınların yaşam alanına ket vuruluyor.
Tekvandoya başlama serüvenini anlatan milli tekvandocu Meryem Tursun da herkesin spor yapması gerektiğini söyledi.
Tekvandoya başlama serüvenim şöyle oldu. İlkokulda hocalarımın desteğiyle başladım. Kesinlikle ailem hiçbir şekilde benim bir şeyler yapabileceğimi düşünmüyordu ve herkesin dediği gibi kızlar spor yapamaz kafasındalardı. Ee, ama sağ olsun Özcan hocam bana çok güvendi. Her zaman yanımdaydı. Bir baba gibiydi benim için. Kesinlikle yani herkesi sporu davet ediyorum. Genel olarak Elazığ'da spora karşı çok böyle e, nasıl söylesem hiç iyi yönde olumlu etkilerimiz yok. Genel olarak kızları spor olarak kimse değerli görmüyor ve ailelerden dolayı hala çok baskı var. Hala benim üzerimde de baskı var. Ama ben bazı şeylerin değişebileceğine inanıyorum. Herkesin kendine güvenmesini öneriyorum. Çünkü biz kendimize güvenmezsek asla kimse bize güvenmeyeceğini çok, yani çok iyi biliyorum. Gücünüzden şüphe etmeyin. Gücünüzden şüphe ederseniz şüphelerinize güç verirsiniz arkadaşlar. Hepimiz benim abilerim, ablalarımsınız. Kesinlikle sizden öğreneceğim çok şey olduğunu düşünüyorum. Ama ben bir yerde kendimi başarılı görmeye başladığımdan dolayı bu yoldan asla sapmayacağım.
İletişim Fakültesi öğretim görevlisi Mehmet Fatih Çakarsa, öğrencilere teorik bilgilerin yanı sıra uygulamalı eğitimlerde verdiklerini belirtti.
E, tabii biz İletişim Fakültesi olarak sadece öğrencilerimize teorik bir eğitim vermiyoruz. E, dolayısıyla öğrencilerimize uygulama alanları e, fazlasıyla sunuyoruz. İşte bu kapsamda Halk İlişkiler ve Reklam Uygulamaları dersi bünyesinde öğrencilerimize sosyal sorumluluk projesi e, ödevleri verdik ama öğrencilerimiz e, bu ödevleri sadece bir e, Not alma olgusu olarak görmediler. O yüzden kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Bunu bir sorumluluk olarak adeta hissettiler.
Programın ardından tekvando öğrencileri tarafından gösteri yapıldı.